Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sizlerle bugün Antep'in meşhur yağlı köftesini yapacağız. Öncelikle yedi sekiz tane yeşil soğanı yıkadım, temizledim. Beyazlarını doğramaya başladım. Beyazlarını küçük küçük ince bir şekilde doğruyoruz. Leğenimizin bir yanına ince burgulumuzu boşalttım ben. Klasik bardakla iki bardak su bardağıyla burgulumuzu boşalttık. Yani Antep'te simit deriz biz. Köftelik simit deriz. Onu leğene koydum. Yanına doğramış olduğum taze soğanların beyazlarını da burgulun yanına koydum. Yeşillerini de ayrıca ince ince doğrayıp ayrı bir tabağa aldım. Çünkü yeşillerini sondan kullanacağım. Bu arada elinizde eğer taze soğan sarımsak yoksa kuru soğan sarımsak da kullanabilirsiniz. Kışın genelde Antep'te tazesini kullanılır. Kışın domates koymazdık biz. Ama yazın domatesle yoğururuz. Su yerine domates koruz. Kışın ama suyla yoğururuz. Soğanlarımızın güzelce bitene kadar beyazlarını leğenimizin içine doğruyoruz. Yeşillerini tabağımıza alıyoruz. Beyazlarını leğeni köfte yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Gelelim sarımsaklarımıza. yedi sekiz tane de ince ince taze sarımsak. Onu da beyazlarını ince ince doğrayıp köfte leğenimizin yani yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Sarımsaklarımızın beyazını. Kuru soğan sarımsak kullanırsanız tamamını doğrayıp leğenin içine alabilirsiniz.
Gelelim maydanoza. Bir demet maydanozu ben yık, ayıkladım, temizledim, yıkadım. Şimdi biraz sapını da bırakaraktan doğramaya başlıyorum. Çünkü sapı da çok vitaminli olduğu için tamamını kesmiyorum sapının. Birazını saplı doğruyorum. Yapraklarını çok ince doğramak için tekrar tekrar doğruyorum bıçakla. Çünkü maydanoz iri kalınca güzel olmuyor köftede. Gayet ince doğranacak. Böyle yani görmüş olduğunuz gibi tekrar tekrar zırhtan geçirmiş gibi bıçakla doğruyorum. Görmüş olduğunuz gibi sim, simidim, yani köftelik burgulum, yani leğende dağılmış gibi görünüyor ama az. Çok az bir su aldım burgulumuzun üstüne. Doğramış olduğum taze sarımsak soğanın beyazının üzerine iki yemek kaşığı karışık salçayı aldım. Baharatlar olarak da küfte baharatı, kırmızı pul biber, karabiber olarak aldım. Şimdi salça, soğan, sarımsak, baharatları bir güzel yoğuruyorum. Onları iyice birbirine soğan sarımsak ezilene kadar yoğuruyorum. İyice özleştikten sonra sosumuz burgulumuzla buluşturuyoruz. Köftelik burgulumuzla böyle birbirine karıştırıyoruz. Önce elimizle böyle harmanlıyoruz. Bu köfteyi çok çiğ köfte kadar, çok hamur olana kadar yoğurmanıza gerek yok yani. Bir tık diri kalacak bu köfte. Çünkü adı üstünde yağlı köfte, kuru köfte. Onun için on dakika, en fazla on dakika yoğurmanız gerekiyor. Çiğ köfte gibi bir saat yoğurmanıza gerek yok yani. Görmüş olduğunuz gibi iki elinizle böyle leğene sürerseniz, sürterseniz köfteyi daha çabuk olgunlaşır köfte, püf noktası. Çiğ köfte yoğurmuş gibi. Ben iki defa azar azar su aldım. Az önce belirttiğim gibi kışın domates kullanmazdık biz köftede. Yazın yaz domatesiyle su almadan sade domatesle yoğururuz bu kuru köfteyi.
En fazla on dakika sürer yani yoğurmanız, köfteyi yoğurmanız. Şimdi üzerine yeşillikleri boşalttım. Çünkü burgulumuz bayağı bir yumuşadı. Isıtmış olduğum bir su bardağı, klasik su bardağından bir su bardağı zeytinyağımı da boşaltıyorum üzerine. Böyle soğan, sarımsak, yeşillikler casır casır, güzelce casır casır etmesi lazım ki ne o köfte lezzetli ola. Hepsini beraber buluşturuyoruz. Yeşilliklerle, yağıyla birlikte buluşturuyoruz. Baharatları sizin arzunuza kalmış bir şey. Daha fazla da kullanabilirsiniz, daha az da kullanabilirsiniz. Herkes damak tadına göre kullanabilir yani. Kışın bunu, bu köfteyi yanında turşusuydu, turpuydu, ayranıydı, yeşillikleriydi. Şahane bir yemek oluyor. Kışın Antepliler hemen hemen çoğunlukla yaparlar. Yani iki günde bir yaparlar bu köfteyi. Köfte yemesek karnımız doymaz derik biz Antep'te. Servise hazırlıyoruz. Salatamız, turşumuz da hazır. Hepsi de hazır. Yani bu çiğ köfte gibi sıkmazdık biz bu köfteyi. Böyle görmüş olduğunuz gibi köfte topağı deriz biz. Topak topak sıkarız bunu böyle. İsteyen istediği şekilde sıkabilir tabii. O isteğe kalmış bir şey. Ama bu Antep'in has köftesi olduğu için, Antepli olduğumuz için böyle yani göstermek istedim sizlere. Beni seyredenlere de teşekkür ederim herkese. Allah razı olsun herkesten. Görmüş olduğunuz gibi yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Tekrarki videoda buluşana kadar hoşça kalın.